Bu hafta normalden farklı bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Mustafa yine konuğum. O bir farklılık değil bu hafta için. Aynı yerinde. Konuğum mu demeliyim yoksa yandan yandan gelip yanıma oturuyor mu demeliyim bilmiyorum. Hoş geldin Mustafa.
Teşekkürler. Yine konuşmaya çalışırken konuşamadığım bir video olmasını diliyorum.
Aşk olsun ya. İstediğin kadar konuşabilirsin yani.
Tabii.
Neyse şu an videoya gireceğiz ama.
Haydi girelim hemen hemen kaç. Çekiştir kapat geçtik.
Şöyle şimdi Ankara'dayken ben Mustafa bir video göndermişti, ev gezme videosu. Ben bunu tabii kendim için istemiştim. Çok meraklıyım bu konuda. İşte Mustafa bu videoyu attığında ben dedim of dedim güzel çekmiş bu videoyu, iyi bunu dedim ben YouTube'a koyarım. <laughs> Hem bize anı olur ileride hem de böyle bir çeşitlilik olur, yeşillik olur dedim. Normalde ev gezilir ve biter ama biz kendimizi stalklamayı tercih ettik bugün. Buralarda gireceğiz, belki yorum yapacağız. Bilmiyorum yani nasıl gelişir artık. Mustafa'nın attığı video normalde 31 dakika falandı sanırım. Mustafa senin de bundan çok bir bilgin yok. Videoyu bayağı bir editledim.
Ben de evet editlenmiş halini ilk defa izleyeceğim ama unuttum da açıkçası. O kadar çok şey oldu ki üzerinden.
Yani kısa bir süre içerisinde
Aynen bütün o süreci görmüş olacağım.
bakalım anlatabilmiş miyim? Senin videona denk olmuş mu? Yani.
İzleyeceğiz, göreceğiz.
Evet. O yüzden şimdi sizinle beraber biz de izleyeceğiz. Çaylarınızı alın, gelin.
O zaman ben çayları alıp geliyorum.
Evet. Getir böyle. 1, 2, 3.
Allah'a ısmarladık. Üzülmeyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çek kes bir tanem, sen de ağlatıyorsun ya. Birazcık öttü bak.
Çekiyorum. Evet, şu an iç hatlarda İstanbul uçuşu Mustafa'nın ve Misket'in başladı. Bizimki de 12'sinde Ponçik'le beraber. <laughs> Duygularınız neler?
Misket uç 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 diyorum.
Hayaller gerçek olduğu için mutluyum ama üzgünüm.
<laughs>
Sanki gidip bir anda geri geleceklermiş gibi bir his var.
Ben turist gibi gidiyorum zaten.
Allah'ım yolumuzu, bahtımızı açık etsin.
Tamam. Bir tanem elimi yüzümü görüyor musun ya?
Çok ilk tepkim şu an tanıyamadım.
Kapatıyoruz. 3-4 gün sonra görüşeceğiz. Bu da diş şişliği. 20'lik son kazık. <laughs> Neyse hadi çayımızı içelim de.
Birazdan Göteborg uçağı için E1 kapısına doğru gideceğiz. Aradan çok fazla işlemlerle uğraştık. Yavaş yavaş uçuş yaklaştıkça, İsveç'e ineceğimi hissettikçe daha keyifli gelmeye başladı. Yorgunluğu gidiyor. Keyfi hissedilmeye başladı. Bir tanem seni bekliyoruz. Sen de gel bir an önce ekibe katıl. Sen ve Ponçik için gelmen için heyecanlıyız.
Çok güzel yerler ya. Sen ilk gördüğünde ne hissettin?
Sürekli şeye bakıyordum ben de.
Uçakta.
Zaman hani gireceğiz İsveç'in olduğu ana kıtasına. Birden Danimarka tarafından gelip de İsveç'e doğru geçtikten sonra sanki ülke değil, ülkenin her yeri orman gibi çok yeşildi.
Neyse hadi çayımızı içelim de devam edelim.
Right.
Tradition.
Evin ilk alışverişine hoş geldiniz. Unutulmaz bir yağmurda tişörtle çıkılıp ne alacağını bilemeden iki tane kruvasan, bir tane tavuklu patatesli haşlanmış sebze, dondurulmuş yemek, bir kolleri açmak için makas, bir tane de deniz tuzlu tadına bayıldığım böyle bir bar aldım. Hepsi toplamda 127 kron tutmuş. Teşekkürler Türkiye'nin 500 lira. Hayırlı olsun. İsveç farkı. Efendim sizlerle gezimize salondan başlıyoruz.
Bu ses ne? Bu ses benim sesim mi? Hasta mıyım ben ya?
Yorgun geliyor sesin, evet senin.
Berbat.
Salon buradan başlıyor, böyle devam ediyor. Burası pencere. Açma sistemleri var. Şuraya önce basıyorsun, çocuk kilidi gibi bir şey herhalde. Sonra açıyorsun. Böyle bir manzaramız, şansınıza gemi geçiyor. Burası göründüğünden daha güzel. Yani deniz düşündüğümden benim çok daha yakın hemen. Şu apartmanın alt tarafı kafelerin, sahillerin olduğu yer. Kırmızı apartmanın altı zaten direkt denize bakıyor.
Bana göre de deniz çok yakınmış. Ben de şaşırdım yani.
Nehir diyelim bu arada.
Uzak görünüyor. <laughs> Van da bizim için denizdi Mustafa.
Evet, yani deniz göreceli.
Yani Vanlılar için deniz, Van deniziyse bizim için de öyleydi yani zamanında.
Kuzey denizine bakan kıyıları da var ama işte bizim önümüzden geçen o girinti kısım Göta Alv. Şimdi şuraya televizyonun yerini Allah'tan bırakmışlar. İnternetin olduğu yerde mutfak başlıyor. Gördüğünüz gibi şöyle geriden çekeyim. Mutfakta şurası, evet. Aynen. Buzdolabı biraz daha benim düşündüğüme göre küçük gel. Yani bizim evdeki buzdolabının boyutlarında. Yani en büyüklerden değil. Gıda için şu falan bakayım. Evet. Bu da yayla. Malum o tencere mencere gündemimizde. Şöyle bir başlattım. Şuradan şöyle artırınca 9 mıknatıslı diyoruz ama şu an mesela elime sıcaklık geliyor. Normal bildiğimiz tarzda bir şey herhalde. Bu süt yeniden kapatalım. Bir şey pişirir denersem bakarız, yoksa kübüş gelince bakacağız. Bu da böyleymiş. Mikrodalgalısı bizimkinden farklıydı. İçi falan değişik. Bir bakayım, şuradan açtım. Şöyle açılıyor. Dönmeli değil burada. Farklı bir sistem var ama koku gelmedi. Yani iyi çekiyor gibi yukarı. Ben de sizinle keşfediyor.
Şunlar da vallahi yoklukta epey işimi gördü. Şunu ilk defa açıyorum. Şuna bir bakayım. He, ne koymuş herhalde. Geldik burası böyle suyu açtım içtim. Miko. Zaten mutfaktan şu döndüğün yerde çıkış kapısı var. Buranın da şöyle bir içten kilidi var. Dışarıdan kilitleyip giriyorsun. İçeride şu kilitle çeviriyorsun, kapatıyorsun. Zaten sistem bizimkine benzer, telefonla aşağıdan cevaplıyormuşsun. He, şurada neyimiz var? Bunların da bakmadım ama şu askılar maskılar, üst tarafa ayakkabı konulmaz çünkü herhalde şunlar aynı. Evet, hadi 1 2 desen benimkiler aşağıdakiler kübüş, seninkilere alır. Bunlar da nevaleler. Bir iki hurma atayım da can gelsin. Neyse diyorum, bakın takip edin. Bunlar önemli sınırlar. Şimdi tam şurası giriş kapısıydı. Giriş kapısından devam ettim. Kolileri şuraya çok güzel bir şekilde dizmiştim ama dün delirdim akşam yorgunlukla. Allah ne verdiyse o nevresim bulmak için haşet ettim. Eğer beni tuvaletin içinde görmek isterseniz bakayım buzlu cam mı normal mi? Allah'tan buzlu cam. Böyle bir olay var yani. Neden banyonun tuvaletin kapısında böyle bir cam var? Henüz çözemedik ama çözersek anlatırız. Vay be, şimdi ışığı açalım. İki tane bir şey var. Şuna şöyle basıyorsun. Evet açtım. Ayarlanıyorum diye bakıyorum. Yok ama düğmeyi böyle koymayı tercih etmişler ne hikmetse. Bir de şu var. Bu da şu aynanın altını bir çeşit açıyor. Mesela Bosch'un yıkamalı, kurutmalı bulaşık makinesi. Şurası herhalde bizim kombiyi düşürdüğümüz gibi karma. Bu da bunun kapağı düşmüş diye düşünüyorum ben.
Bunlar hep
Bana öyle geldi. Ondan sonra aynalar aynalar. Şunun da içini açmadım. Sizinle bakalım stopperları. Kurutmalık da elektrikliymiş. Şuradan açıp ısısını ayarlıyor musun? Dikkatli kullan ihtiyaç oldukça dedi. Elektrik yazar dedi. Ve gelelim şu son derece tartıştığımız, bir de vardı yoktu tartışmaları. Bir de yok. Şu andan itibaren saat başladı. Yoksa sıkıntı da yani. Yoksa çözüm siz biliyorsunuz. Burada yap, burada yıka şeklinde mi olacaktı deyip bunu da yapamayacağımıza göre artık bir şeyler düşüneceğiz ama buradan Cengo'ya selam olsun yani, medeniyet.
Mustafa, gerçekten burada sana bir teşekkür etmem lazım. Çünkü benim merak standartlarımı gayet karşılayacak şekilde her bir detayı atlamadan yani <laughs> her şeyi özel
Evet. Düşündük. Şimdi bu video neden bu kadar yani kimlere hitap ederken çekildi?
anlatmış.
Ankara'ya gönderdiğim zaman Kübra'nın burada işte neleri merak eder sorgular, onu da açayım yoksa ben bu kadar evle ilgilenirim. Böyle bir video.
Hiç asla öyle bir tarzı yoktur zaten.
Aynen öyle, açayım da o da her bir detayı çevireyim edeyim. Öyle yani her detayın o 59 metrekare evin üstündeki her detayın üstünden geçmeye çalıştım. Çünkü izleyen Kübra ve Kübra kesin bunu merak eder diye.
Evet ya.
Burası havluma basmışlar. Buradan evet burayı kapatmamışlar. Şurada bir cam. Şöyle devam ediyor standart. Şu cam neden var orada? Bunu bir düşünmek lazım. Tekrar şöyle geleyim.
Burası dediğim gibi banyo. Banyo geniş yani. Bizim Ankara'daki banyodan daha geniş. Şimdi banyo ışığı da kapatayım. Göteborg enerji yazıyor. Sonuçta Cengo'nun güneş enerji sistemi değil bu. Geldik, yürüdük, adım attım. Şu an yatak odasının girişindeyim. Burada dediği gibi kadın misket hala orada dışarı seyrediyor. Orası biraz soğuk ama neye tercih etti anlamadım. Şimdi şöyle bir kapı, önce kapıyı göstereceğim. Yaptırmış ta yukarıdan böyle insana şunu düşündürüyor yani. Bu kadar buraya bir sistem böyle kurmaya gerek var mı? Daha basit çözülemez mi diye. Çok ağır bir kapı. İtiyorsun. Kapandı. Evet, sesi falan kesiyor Allah var. İşte böyle yani yatak odası normalde bu yokmuş, kendi yaptırmış hani İsveç'teki sistemde. Ama şu an güzel yani. Diğer taraf sesmez bağlantı hani kapatıyor, kesiyor. Şimdi tam sınırdan başlıyoruz. Bu sınırlar önemli. Yatak odasına girdim. En son nasıl yattım, nasıl uyudum hatırlamıyorum o yorgunluktan, üşümeden birazcık. Öyle diyeyim. Şurası böyle işte. Şu arkada böyle bir sanki park siding gibi bir kaplama var. Orası yalıtım mı? Dan dolayı mı öyle yapılmış diye düşündürdü yani beni. Ama burada kuzey yani hemen yanda bina var. Şu balkondan açtığım zaman sol taraf deniz. Oradan güzel rüzgar, bir serin rüzgar esti. Ama öyle şeyler falan, camlar falan şunlar şey görünüyor. Rüzgar şu bu, yalıtım iyi görünüyor yani. İnsanların bazılarının perdeleri var, bazılarının yok. Şu an ben de komple açığım. Burada gece yatarken ne yaptım? Şurada bir tane siyah perde vardı. Bu da aşağı inince ayarlanmıyor. Komple salıyor. En azından çektim, rahatça uyudum. Burası da böyle. Şu tarafın manzarasında da bir şey yok. Burası böyle eski tarihi Londra tarzı falan böyle bir binalar yani. Taksiciye bu semti sordum. Bayağı iyi bir semt zaten dedi. Böyle de bir hava aldım yani. Semt dışarısı burası böyle sakin. Bir sürü priz var diyeyim. Şöyle yatağın şuradaki köşeden yatak odasını bir de şöyle köşeden alayım. Videoda biraz daha küçük çıkıyor ama eve gelince hani benim izlenimim, evet oda sayısı belli ama odalar ferahtı. Yani ferah, geniş, yeterince geniş izlenim var. İki kişinin yaşaması için mutfağı, yatak odası, salonu düşündüğümden yani 59 metrekareden daha ferah hissi verdi. Şurası da hemen girişte sağda oluyor, görüyorsunuz. Giyinme odası veya artık her şeye kullan, çalışma odası da olabilir. Bence şuraya bir de küçük bir masa atıp çalışma odası bile yapılabilir. Girdin. Sol taraf zaten gömme dolap. Bura şu şekil. İçini açayım. Evet. Ayna olsaymış mesela onun yüzünde yine bayağı daha güzel olurmuş. Şunların yerlerini değiştirip ayarlayabilirsin. Dolapların şu altta.
Şu üstü şöyle, burası karşı taraf iki tane devam eden böyle bir raf yapmış. Bu kadar çok kıyafetimiz var mı diye düşünüyorum ama herhalde askı maskı şuraya devam asılabilir. Yani şurada da, burada böyle. Bunlar da bayağı düşündüğümüz yer. Burası bayağı bir şey alır. Giyinme odası da
Burada bir girmek istedim.
21 saniye kalmış.
Son o zaman bir gireyim.
Tamam. <laughs>
Yani şu yatak bana gerçekten o günleri hatırlattı. Oradan gelirken ya bir ev olsun, bir tane yatak olsun, çarşaf marşaf uyuruz diye düşündüm. Ama bilmiyorum, konforlu bir hayattan, bir düzenden, hani kurulu düzen diyoruz ya.
Hı hı.
Oradan geldiğimiz için midir? Zor geldi ya böyle koskoca bir ev, bir hayatını 7-8 kolye sığdırıp geliyorsun. Bir yatak, bir çarşaf. Şok bir geçiş oluyor açıkçası.
Hı hı.
Sen de yaşadın bunu.
Ve ben şuna takıldım. O çarşaf niye öyle duruyor yani? Buna annem o kadar emek verdi. Niye derleyip toplayıp koymadın?
Herhalde sabah kalkar.
Mesela videoyu ilk izlediğimde homurdandım yani buradan. Dedim daha ben kullanmadan.
Evet.
<laughs> İnsan bir düzgün bırakır falan demiştim.
Yani bu videonun herhalde YouTube'a yükleneceğini düşünmediğim için olabilir diye düşünüyorum.
Çok ayıp ya. Normal zamanda toplamıyor musun?
Topluyorum ama o gün yurt dışındaki ilk sabahım, yurt dışındaki ilk sabahım olduğu için olabilir mi?
<laughs> Çok topluyorum. Olabilir, olabilir.
Evet.
Yok yok.
3 adım diyebiliriz. Evet. 3 adım genişliğinde 1, 2, 3 çıkıyorsun. Yani şuradan şu şekilde baktığın zaman Ponçiğimin koşabileceği bizim C blok vardı Ahlat'ta. Onun gibi uzun bir koridor yani. Şuradan hani oraya gitsen evi böyle uzunlamasına planlamışlar. Yatak odasından diğer tarafa upuzun bir koridor var.
Video ile ilgili şimdi ne düşünüyorsun?
O zaman her şey çok yeni duygusu varken şimdi oturduğun, benimsediğin, kullandığın bir ev olmuş.
Hı hı.
Güzel, iki tarafı da yani iki boyutlu da hissettiriyor. Hem onlara hatırlayıp nerelerden gelmişiz diyorsun. Hem bugünlerde ne kadar aslında alışmış olduğunu, düzenin burada da yavaş yavaş kurmaya başlamış olduğumuzu görüyorum.
Güzel hissettiriyor değil mi?
Güzel hissettirdi, evet.
Hı hı. Ponçiği neden çıkarmaya çalışıyorum birazcık? Çünkü bunun küçük dostları Ponçiği merak ediyor, görmek istiyorlarmış. O yüzden Ponçiğin böyle yaşlı ama pofuduk halini göstermek istedim ben de. Ponçik sen mutlu musun? Ponçik mutlu mu sence?
Mutlu ya, o da alışıyor.
Hadi ya, nerede mutlu Allah aşkına ya? Hayvan mutlu değil. Mutlu değil arkadaşlar, <laughs> mutlu değil.
Tabii yani bahçesini özlüyor canım.
Başka bir şey söylemek istiyorum.
Başka videolarda görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bir tanem videoyu açıyorum ama bunda kulaklıkları takmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü nasıl editleyeceğim zaten şu an hiç bilmiyorum. Şimdi bunu aldık.
Bağlıydı zaten.
Ses gidiyor mu? Çayını içtin mi?
Çayımı içemiyorum. Mikrofon tutarken çay içmek kolay değil.